Çok korktu, ağladı valla. Sudan çıkmış balığa döndüm. Ay midem bulandı.
Şükürler olsun. Zafer bizim.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Abone olun, artı yorum yapın. Ve bundan sonra ne istiyorsunuz kanalımda? İşte ne tarz videolar çekeyim yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana destek olun birazcık. İlk videom lunapark. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, burada maskesiz gezinmek yasakmış herhalde, bilmiyorum. Ben çıkartıyorum arada ama dikkat ediyoruz tabii ki. Öncelikle hızlı tren, büyük trenle başlayalım mı? Hadi gelin. Çekmiyor musun? Yeah. Kendini çeksene. Ben tutamıyorum ki. Saçımı niye çekiyorsun? Ay ben sakın attım. Ay midem bulandı. Evet arkadaşlar, bu da benim bankım. Yeni keşfettim, dermişi falan. Ee, trende neler yaşadım biliyor musunuz?
Ay bence
Şaka yapıyorum ya, hiçbir şey yaşamadım. Alt üstü maske yüzüme yapıştı, maskeyi çıkardım, o kadar nefes nefese kaldım, bir de kalpten gidiyordum falan böyle. Neyse abartmayalım, hadi başka bir şeye gidelim. Bir fotoğraf çektireyim sonra hadi. Hazır mısın? Hadi gel ya.
Wow.
Hey! İndirecek çocuklar. Ay çok korktum. İndirme.
Bye bye bye.
Aa! Tren geçiyor, iğrenç. Makasa bineceğiz. Şu an ellerimde titriyor, ayaklarımda titriyor. Atlantis var, sizi ona da bindireceğim. Korkmayın sakın, hiçbir şey yok. Ama ben öyle bir anlattım ki ben bile beni indir lütfen diye yukarıdan bağırıyordum. Ona bindireceğim size. Makasım dolu. Değişik bir şey. Çok korktu. Ağladı valla. Evet arkadaşlar, maskemi çıkardım şu anda. Evet şeydeyiz. Hazır mısın? Dur makyajım bozulmasın.
Merhaba.
Gözlüğümü takıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şarjım on beş.
Gözlüğü çıkar bence bir şey yapalım. He bir şey alamadım lan.
Ben çok korkuyorum.
Ben hiç korkmuyorum çünkü ıslanacağız.
Çok korkuyorum. Aa, saçımı bağlayacaktım.
Islanacağım.
Geliyor. Gelmiyor. Şaka yaptım. Gelmiyor. Geliyor. Harbi geliyor.
Gidiyorum gözlüğüm.
Çok korkuyorum.
Ayağım ıslandı.
Ben korkuyorum.
Geldi.
Ben korkuyorum.
Mahvoldu. Oha. Dolu kadar ıslansın. Oha.
Ayağım.
Telefon. Tut diye daha ıslanacaksın.
Telefon, telefon. Evet arkadaşlar, heyecan dorukta. İlk YouTube kanalım. Abone olmayı lütfen unutmayın.
Makyajım bozuldu.
Bir şey diyeceğim. Ben az önce ben az önce küçüğünde ıslandım.
Fotoğraf çekelim fotoğraf.
Büyüğünü düşünemiyorum.
İşte böyle sırılsıklam olacak.
Ne kadar büyük Allah aşkına.
Ne olur yarı indirin beni. İmdat.
Başla.
İndirin beni. İndirin beni.
Aaaa! Oh. Oh. Gördün ne oldu?
Çok kötü değilmiş bu.
Yo, diğeri daha iyiydi. Diğeri daha iyiydi aynen. Ama bu çok hızlı geliyor. Bir daha binek, bir daha.
Duyguların nasıl?
İyi misin? Bir daha binek.
Az önce ıslandım, şimdi kurudum gibi hissediyorum.
Çok güzeldi. Yani fotoğraf da keser ben böyle.
Ay!
Arkadaşlar merhaba.
Ben Zehra. Ben de Zeynep. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrar açılış yapmak istedim.
YouTube'un ortasındayız.
Çantam ıslanmasın.
Arkadaşlar şu an ıslanacağız gibi gibi bir şey ama anlamadım, ben de ıslanmıyorum.
Ben hala anlamadım. Çok saçma. Ayağım bile kalkmıyor.
Otur ya kalk.
Kalkma, dengemi kaybediyorsun. Korkuyorum. Yalnız benim çantada sarılışıma bir bakar mısın?
Neler hissediyorsunuz?
<laughs> Nasıl sarılıyorum?
Hayır, saçım mahvoldu.
Bir şey diyeyim, ben hiçbir şey anlamadım.
Mahvoldu. Şöyle girelim. Şimdi görürsünüz. Ben de bir şey anlamadım. Dönüyor dediler, hiç dönmüyor.
Zehra beni koruyor. Ben ıslanmıyorum. O ıslanıyor bu arada.
Yo, bir şey olmadı ki. Çok saçma mı?
Yalnız poz veriyorum. Çek.
Saçım mahvoldu. Ben saçımı yapmayı.
Canım yandan.
Aa, buradan geliyor. Vallahi buradan geliyor.
Ay!
Pantolonum.
Tosun gibi tosun.
Pantolonum gitti.
Anladın neden öbür türlü yapmadıklarını.
Oğlum ıslanıyorum kalk.
Ben de geçiyorum oraya.
Kay.
Ben şuraya gidiyorum.
Çantanı niye elinde tutuyorsun öyle?
Islandı. Telefonum vardı içinde.
Nasılsın?
Sudan çıkmış balığa döndüm.
Aa!
Ama ciddi söylüyorum, hem orada ıslandım hem burada beni niye hırsız sokuyorsunuz ki? Normal güzel eğlenceli atlamalı zıplamalı şeyler varken.
Ay! Ne yapıyorsunuz ya? Islattı. Ee korkmayın da. Aniden geldi, ne yapayım?
Ahtapot ben seni bulursam ne yapacağım?
Ee,
Bileceğim mi? Kusacağım. Kötü haberlerim bu.
Günah.
Cidden kusacağım.
Günah.
Midem allak bullak. Bu kız beni buna da bindirdi ya, helal olsun. Diyeceğim hiçbir şeyim yok. Ay çok kötü.
Senin de mi?
Hayır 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 yapacağım. Az buraya. Bağırma. Bana bağırma.
Hızlanacak.
Bağırma bana.
Ay.
Bağırma. Yardım edin.
Beş parmağı var be, ne kadar saçma.
Buna binmeyin.
Mal beş parmağı oluyor zaten.
Buraya, az buraya, az buraya yüklenin kızlar. Buraya yüklenin.
Ay koltuk.
İndir, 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 indir. Yeter, tamam, güle güle, bay bay, seni sevmedim. İnmiyor, indirmiyor.
Aklıma diyor.
Söyleyin şuna.
İndirir misin lütfen? Aklıma diyor.
Aa.
Değil mi?
Bana bağırma demedim mi sana?
İlk başta eğlendik, sonra miden ı olmaya başladı.
Duygularını anlat.
Bana
Ben sana demedim mi? Duygularını anlat.
Felaket.
Beni yanına alsana.
Hadi yaverlerim, hadi yiğitlerim, hadi gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Bugüne kadar böylesini görmedi bu cihan. Ocaklar harlansın, alev alev yansın içimizdeki ateş.
Haydi bileler haydi! Düşmana geçit yok. Alın rüzgar arkanıza. Denizin de, dalganın da hakimi sizsiniz.
Geri çekeyim.
Ne yapıyorsun sen?
Ne boğuluyor?
Aa, pis kötüler.
Yol vermeyin. Durdurun onları. Gemileri Haliç'ten indirmektir tek yolumuz. Geriye dönmek yok.
Tarihi birlikte yazacağız. Gemileri karadan sırtlanacağız. Yürüyün aslanlarım, yürüyün yiğitlerim. Alnımız ak, başımız dik. Bu fethi, başka fethi.
Nereye bakacağını şaşırıyor insan. Hayır eşek çok tatlı.
Erkek miydi bu bu?
Hayır eşek. O fazla.
Hünkâr, dağları aştı, dalgalarla savaştı.
Niye ayağı ayağı?
Şükürler olsun. Zafer bizim.
Aynen sabahtan beri. Hayır. Esra böyle peynirler. Her şeye merhaba bakar. Esra yedi.
Dokunur da işte.
Şey.
Bir metre kalmazdı.
Ellerini dışarı çıkarma.
Ağla bak. Balık tutmuş.
Bir dakika.
Çıkıyor yani.
Nasıl geçti günün? <laughs>
Tuvaletin geldi mi?
Size bir şey diyeyim mi? Her şeyi kaldırmışlar. Hiçbir şey yok. Gelmeye değmez.
Sırf buraya makas için geldim.
Gelmeyin.
Hayır, e, gömme kızım. Sırf buraya makas için geldim.
<laughs>
Bir de o şey yukarıdan atıp aşağı indiriyor ya. Onun için geldim. Bir de havuz için geldim. Bir de şu tren için. Ya şaka yaptım. Onlar için geldim ama onların çoğu kaldırılmış. O yüzden sıkıcı geçiyor. Sıkıcı. Ama olsun.
Aa, buradan da çekilebilirsin.
Utandı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Aha oğlum.
Bugün ilk videomuzdu. Lütfen desteklerinizi esirgeme, esirgeme, <laughs> esirgemeyin. <laughs> Boş verin. Şey yapmayın. Destek olun lütfen, rica ediyorum size. Lunapark videomuz.
Benim de.
Kanalıma hoşça kal diyorum şimdilik. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Diğer videomda ne çekmemi istiyorsanız alttaki yorumlara yazın. Heyecan, aksiyon, bütün hepsini çekebilirim. Adrenalin ben. Bir kez çıkalım. Daha bol görmeyeceğiz. Bu kadar bol yani. Şöyle bir banyo. Koronadan kurtulun abi. Boş verin şöyle.
Bitirdim beleşe bulunca sen.
İnsanlar da tokat.
<laughs> Beleşe bulunca.